Bu şarkının nakaratını yazarken Bursa'daydım. Bayağı paranoyak olduğum bir geceydi. Eskiden paranoyak olduğumda yapacak bir çözümüm yoktu ama şu an paranoyak olduğumda şarkı yazarak kendimi bayağı rahatlatabiliyorum kalpsel olarak. Ben bu şarkıyı yazdığımda aslında nakaratı daha farklıydı. Beat'i Kasap bir de Walter yaptılar. Aranje ve mixte de Reşkol var bu arada. Şarkının beat'i ilk bana geldiğinde içimde bayağı güzel şeyler uyandırdı ve boş kaldığımda bunu hemen yazmak istedim. İlk nakaratı bitirdim. Dediğim gibi biraz farklıydı. Sonra mikrofon başına geçince daha çok evrilmeye başladı. Daha güzel bir hale geldi. Şarkıyı bir günde bitirdik. Her işlemini yani yaptık. Ben ona yolladım. Bana geldi. Outro falan yazdık. Melodiler, piyanolar, synthler falan. Outro'su güzel oldu. Introsu bayağı güzel. Çok içimize sinen bir parça oldu. Keyifli dinlemeler. Kalbimde acılarla son zamanlarda neden kaldım yalnız? Sırtımda bıçaklarla zor zamanlarda neden kaldım yalnız? Ee, bu sözler aslında genel depresyonumu belirtiyor. Lil Peep'in çok sevdiğim bir sözü vardı. Belgeselini izlemiştim. Mesela bir odanın içinde on kişi ise bile o insanların arasında kendini bayağı yalnız hissedebiliyor. Bu da biraz yaşadığım duygu değişimlerinden ya da yaşadığım kötü olaydan gerçekleşen işte kalbimde acılar. Yani yalnız hissediyorum. Çözümü çok olmuyor açıkçası. Sırtımda bıçak muhabbeti de geçmiş zamanlarda yaşadığımız bir takım işte ihanet mi diyeyim öyle şeylerden dolayı. Kaldığında ara beni, yalnızlık zarar verir bana, sormalısın bana seni, bu yüzden zor. Ben yalnız kaldığımda birilerini aramayı çok severim çünkü bana iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden buradaki barda da yalnız kaldığında beni araması gerektiğini söylüyorum. O insanın duygularını daha iyi anlayabilirim ya da empati yaparak onu iyi hissettirebilirim diye. Ee, yalnızlık da bana burada zarar verdiğini belirttim. Çünkü yalnız kalmak gerçekten duygusal olarak bayağı kötü bir şey ve mental boom. Durmadan hep durmadan her gece yalnız darmadan halde. Durmadan hep durmadan hep yorgun argın kaybolmuş halde. Burada biraz kendimden bahsediyorum yani. Her gece duygusal anlamda zayıf düşüp yatağa yorgun girmek ve yapayalnızsın aslında günün sonunda. Bu kalp seni ya da sesini unutur ama sensiz yaşayamaz bir gün bile daha. Kalbimin ya da içimdeki hislerin bir insana karşı ölmüş olabileceği, onu tamamen aklımdan çıkarıp unutabileceğim ama bir yandan da onsuz devam edememem gibi bir şey yani. O yeterdi aslında gibi bir şey. Bu geceyi tüm sokaklar hepsi unutur ama bazen erken olmalıdır vedalar. Bir insanı, bir arkadaşını, ailenden herhangi bir üyeyi çok sevebilirsin. Her yerde, her sokakta ya da her caddede anın olabilir, onunla bir izin olabilir. Ama günün sonunda herkes ölecek. O yüzden vedalar erken olabiliyor. Sevdiklerinize sıkı sıkı sarılmayı unutmayın.
Artık odamda yalnızım şeytanlarımla değil. Duyguların oldu oyuncak bir yanda değiştin. Para oldu bumerang gider ve geri gelir. Tamam hislerin yalandı gözlerin doğru gibi. Depresyon zamanlarından, işte kendi kafanın içinde konuştuğun ya da duvarlara ağladığın gecelerdeki şeytanlardan kurtulmak, artık kendini iyi hissetmek anlamında. Hepsinden kurtuldum artık süperim gibi bir mental düzeltmesi, motivasyon gibi bir şey kendime. Ve para oldu bumerang kısmında da paranla ne zaman bir yere yatırım yaparsan o sana her zaman karşılığını daha iyi bir şekilde verir. O yüzden parayı bumeranga benzetiyorum. Bakıyorsun bana bakıyorsun her gece, soruyorum seni soruyorum herkese. Biliyorum bunu özlüyorum her gece, görüyorum seni kaybediyorum yine. Lil Peep olsun, Tentacion olsun, Juice W R L olsun. Zor gecelerimde çok yardımcı oldular. Müzikle bir insana dokunabileceklerini açıkladılar. Mesela ben müziğimle birinin kalbine dokunabilirim ya da birini intihardan vazgeçirebilirim mesela. Müzikler bence insana antidepresan niteliğinde bayağı yardımcı oluyor ve duygusallığımı paylaşarak belki benimle aynı şeyleri yaşayan insanlar vardır diye insanları biraz daha rahatlatmak açısından duygusal şarkı yapmak bayağı hoşuma gidiyor. Ben şöyle söyleyeyim, şarkıları birer günlük ya da anı olarak düşünüyorum. Çünkü ben öldüğümde bile yüz yıl sonra insanlar benim sesimi hatırlayabilecek ya da beni dinleyebilecek. O yüzden ihtiyacı olana her müzik var diyelim. Yani ihtiyacı olduğunda üzgün dinlesin, ihtiyacı olduğunda eğlenmek için dinlesin. Dünya hassas kalpler için bir cehennem ve seven sevdiğinde bir an önce sarılmalı. Pantolonumu Instagram'dan bana bir sayfa ulaştı ve benim için pantolon yapabileceklerini söyledi. Ben de kabul ettim çünkü custom ve designer şeylere her zaman ilgim var. Onlarla kontağa geçtikten sonra, işte bedenimi aldıktan sonra ya da benim sevdiğim şeyleri öğrendikten sonra yaptıkları iş bayağı hoşuma gitti ve pantolon elime geldiğinde bayağı memnun kaldım.